Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismi Subhanahu. Aziz Sıddık kardeşlerim, bugün benim pencerelerimi mıhlamalarının sebebi mahpuslarla muarefe ve selamlaşmamaktır. Zahirde başka bahane gösterdiler, hiç merak etmeyiniz. Bilakis benim ehemmiyetsiz şahsım ile meşgul olup nurlara ve talebelerine çok sıkıntı vermediklerinden benim cidden ve kalben onların şahsımı ihanetler ve işkencelerle tazip etmeleri, nurların ve sizlerin bedeline olduğu ve bir derece nurlara ilişmemeleri cihetinde memnunum ve sabır içinde şükrederim. Merak etmiyorum. Siz dahi hiç müteessir olmayınız. Gizli düşmanlarımız memurların nazar dikkatini şahsıma çevirmesinden nurların ve talebelerinin selamet ve maslahatları noktasında bir inayet ve bir hayır var diye kanaatim var. Bazı kardeşlerimiz hiddet edip dokunaklı konuşmasınlar, hem ihtiyatla hareket etsinler ve telaş etmesinler. Hem herkese bu meseleden bahis açmasınlar. Çünkü safdil kardeşlerimiz ve ihtiyata daha alışmayan yeni kardeşlerimizin sözlerinden mana çıkaran casuslar bulunur. Habbeyi kubbe yapar, ihbar edebilir. Şimdi vaziyetimiz şaka kaldırmıyor. Bununla beraber hiç endişe etmeyiniz. Biz inayet-i ilahi altındayız. Ve bütün meşakkatlere karşı kemal-i sabırla belki şükürle mukabele etmeye azmetmişiz. Bir dirhem zahmet, bir batman rahmet ve sevabı netice verdiğinden şükretmeye mükellefiz. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahum. Aziz Sıddık kardeşlerim, iki ehemmiyetli sebep ve bir kuvvetli ihtara binaen ben bütün vazife-i müdafaatı buraya gelen ve gelecek nur erkanlarına bırakmaya kalben mecbur oldum. Hususan Hüsrev, Re'fet, Tahir, Feyzi, Sabri rahmetullahi aleyh. Birinci sebep, ben hem sorgu dairesinde hem çok emarelerden kat'i bildim ki bana karşı ellerinden geldiği kadar müşkilat yapmaya ve fikren onlara galebe etmemden kaçmaya çalışıyorlar. Ve resmen de onlara işar var. Güya ben konuşsam mahkemeleri izam edecek derecede ve diplomatları susturacak bir iktidar ilmi ve siyasi göstereceğim diye benim konuşmama bahanelerle mani oluyorlar. Hatta sorguda bir suale karşı dedim, tahattür edemiyorum. O hakim taaccüp ve hayretle dedi, senin gibi fevkalade acip, zekavet ve ilim sahibi nasıl unutur? Onlar Risale-i Nur'un harika yüksekliklerini ve ilmi tahkikatını benim fikrimden zannedip dehşet almışlar. Beni konuşturmak istemiyorlar. Hem güya benim ile kim görüşse birden Nur'un fedakar bir talebesi olur. Onun için beni görüştürmüyorlar. Hatta Diyanet Reisi dahi demiş, kim onunla görüşse ona kapılır, cazibesi kuvvetlidir. Demek şimdi işimi de sizlere bırakmaya maslahatımız iktiza ediyor. Ve yanınızdaki yeni ve eski müdafaatlarım benim bedelime sizin meşveretinize iştirak eder, o kafidir.
Bismi Sübhanehu. Aziz Sıddık kardeşlerim, bugün manevi bir ihtarla sizin hesabınıza bir telaş, bir hüzün bana geldi. Çabuk kaç çıkmak isteyen ve derdi maişet için endişe eden kardeşlerimizin hakikaten beni müteellim ve mahzun ettiği aynı dakikada bir mübarek hatırayla bir hakikat ve bir müjde kalbe geldi ki, 5 günden sonra çok mübarek ve çok sevaplı ibadet ayları olan şuur-ı selaseye gelecek. Her bir hasenenin sevabı başka vakitte 10 ise Recep-i Şerif'te 100'den geçer. Şaban-ı Muazzam'da 300'den ziyade ve Ramazan-ı Mübarek'te 1000'e çıkar. Ve Cuma gecelerinde binlere, Leyle-i Kadir'de 30 bine çıkar. Bu pek çok uhrevi faydaları kazandıran ticaret-i uhreviyenin bir kutsi pazarı ve ehli hakikat ve ibadet için mümtaz bir meşheri ve 3 ayda 80 sene bir ömrü ehli imana temin eden şuur-ı selaseyi böyle 1'e 10 kar veren Medrese-i Yusufiye'de geçirmek elbette büyük bir kârdır. Ne kadar zahmet çekilse aynı rahmettir. İbadet cihetinde böyle olduğu gibi nur hizmeti dahi nispeten kemiyet değilse de keyfiyet itibarıyla 1'e 5'tir. <clears throat> Çünkü bu misafirhaneye mütemadiyen giren ve çıkanlar nurun derslerinin intişarına bir vasıtadır. Bazen bir adamın ihlası 20 adam kadar fayda verir. Hem nurun sır ihlası siyasetkarına kahramanlık damarını taşıyan nurun tesellilerine pek çok muhtaç bulunan mahpus biçareler içinde intişarı için bir parça zahmet ve sıkıntı olsa da ehemmiyeti yok. Ve derdi maişet ciheti ise zaten bu 3 ay ahiret pazarı olmasından her biriniz çok şakirtlerin bedeline, hatta bazınız 1000 adamın yerine buraya girdiğinden elbette sizin harici işlerinize yardımları olur diye tamamıyla ferahlandım ve bayrama kadar burada bulunmak büyük bir nimettir bildim. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahum. Bazı emarelerle bildim ki gizli düşmanlarımız nurların kıymetini düşürmek fikriyle siyaset manasını hatırlatan Mehdilik davasını tevehhüm ile güya nurlar buna bir alettir diye çok asılsız bahaneleri araştırıyorlar. Belki benim şahsıma karşı bu işkenceler bu evhamlarından ileri geliyor. Ben o gizli zalim düşmanlara ve onları aleyhimizde dinleyenlere derim: Haşa sümme haşa, hiçbir vakit böyle haddinden tecavüz edip iman hakikatlerini şahsiyetime bir makam, şan ve şeref kazandırmaya alet etmediğimi bu 75 hususan 30 senelik hayatım ve 130 nur risaleleri ve benimle tam arkadaşlık eden binler zatlar şehadet ederler. Evet, nur şakirtleri biliyorlar ve mahkemelerde hüccetlerini göstermişim ki şahsıma değil bir makam, şan ve şeref ve şöhret vermek ve uhrevi ve manevi bir mertebe kazandırmak, belki bütün kanaat ve kuvvetimle ehl imana bir hizmet-i imaneye yapmak için değil yalnız dünya hayatımı ve fani makamatını, belki lüzum olsa ahiret hayatımı ve herkesin aradığı uhrevi baki mertebelerini feda etmeyi, hatta cehennemden bazı biçareleri kurtarmaya vesile olmak için lüzum olsa cenneti bırakıp cehenneme girmeyi kabul ettiğimi hakiki kardeşlerim bildiği gibi mahkemelerde dahi bir cihette ispat ettiğim halde beni bu ithamla Beni bu ittihamla nur ve iman hizmetime bir ihlassızlık isnat etmek ve nurların kıymetini tenzil etmekle milleti onun büyük hakikatlerinden mahrum etmektir. Acaba bu bedbahtlar dünyayı ebedi ve herkesi kendileri gibi dini ve imanı dünyaya alet ediyor tevehhümüyle dünyadaki ehli dalalete meydan okuyan ve hizmet-i imaniye yolunda hem dünyevi hem lüzum olsa uhrevi hayatlarını feda eden ve mahkemelerde dava ettiği gibi bir tek hakikat-i imaniyeyi dünya saltanatıyla değiştirmeyen ve siyasetten ve siyaseti işmam eden maddi ve manevi mertebelerden ihlas sırrıyla bütün kuvvetiyle kaçan ve 20 sene emsalsiz işkencelere tahammül eden ve siyasete meslek itibarıyla tenezzül etmeyen ve kendini nefsi itibarıyla talebelerinden çok aşağı bilen ve onlardan daima himmet ve dua bekleyen ve kendi nefsini çok biçare ve ehemmiyetsiz itikad eden bir adam hakkında bazı halis kardeşleri Risale-i Nur'dan aldıkları fevkalade kuvve-i imaniyeyi onun tercümanı olan o biçareye tercümanlık münasebetiyle nurların bazı faziletlerini ona isnat etmek ve hiçbir siyaset hatırına gelmeyerek yüksek makamlar vermek ve haddinden 1000 derece ziyade hüsnü zan etmek, eskiden beri üstad ve talebeler mabeyninde cari ve itiraz edilmeyen bir makbul adet ile teşekkür manasında pek fazla methü sena etmek hiçbir kanunla suç olabilir mi? Gerçi mübalağa itibarıyla hakikate hiçbir cihette muhaliftir. Hakikate bir cihete muhaliftir. Gerçi mübalağa itibarıyla hakikate bir cihete muhaliftir fakat kimsesiz, garip ve düşmanları pek çok ve onun yardımcılarını kaçıracak çok esbab varken, insafsız çok muterizlere karşı sırf yardımcılarının kuvve-i maneviyelerini takviye etmek ve kaçmaktan kurtarmak ve mübalağalı methedenlerin şevklerini kırmamak için onların medihlerini nura çevirip bütün bütün reddetmediği halde onun bu kabir kapısındaki hizmet-i imaniyesini dünya cihetine çevirmeye çalışan bazı resmi mamurların ne derece kanundan, insaftan uzak düştükleri anlaşılır. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahu. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela hiç telaş etmeyin, hiç telaş ve merak etmeyiniz. Hakkımızdaki her hadisede hem perde altında hem neticeler itibarıyla hem rahmet ve inayetin iltifatları ve tebessümleri, hem kader ve kısmetin ve adalet ve şefkatin terbiyeleri var olduğu kat'i ve mükerrer tecrübelerle tahakkuk ettiğinden biz en acı vaziyet ve sıkıntılara karşı kemal-i sabır içinde şükür etmekle mükellefiz. Ve ciltleri ve derileri soyulan Cercis Aleyhisselam gibi binler milyonlar hakikat mücahitlerinin hakaik-i imanenin kutsi hizmetinin bir numunesine mazhar olan nur şakirtlerinin çektikleri zahmetler o eski zatların zahmetlerine nispeten binde bir olmaz ve ücret ve kazanç cihetinde inşallah birdirler ve beraberdirler. Saniyen 11 defa bana suikast eden ve 4 defa mahkemeleri aleyhimize sevk edip 3 defa hapse sokan gizli düşmanlarımızın nurlar hakkında planları akim kaldığından bütün desiseleriyle ehemmiyetsiz şahsıma karşı sıkıntı ve tecrid-i mutlak ve kimseyle temas etmemek ve damarıma dokundurmakla işkenceler verdirmeye çalışıyorlar. Ben de o işkencelerin altında inayetin iltifatını görüp tahammül ederek şükrederim. Zannederim her birinizden vücutça 10 derece zayıf ve 10 derece ziyade sıkıntılarıma karşı tahammülüm sizin gibi kuvvetli ve alicenap zatların küçücük ve geçici ve cüz'i sıkıntılarınızı nazarınızda hiçe indirir diye daha size teselli vermeye lüzum görmüyorum. Salisen şimdi şahsımı çürütmeye çalıştıklarından ve sıktıklarından ve ihanet ettiklerinden dolayı sıkılmayınız. Çünkü nurlara ve talebelerine ilişilmediğine bir alamettir ve tam aldandıklarına bir emaredir. Yani kıymeti hüneri şahsımda zannedip beni sıkıyorlar, çürütmek istiyorlar. Bu aldanmalarında pek büyük bir maslahat ve nurlara çok faydası var. Benim tam yapamadığım vazife-i şahsiyemi ve hizmet-i nuriyemi bu suretle menfi bir tarzda bana yaptırıyorlar. İnşallah o nispette sevap kazandırarak kusuratlarıma kifaret olur. Rabian gizli münafıklar her nasılsa bazı resmi memurları aldatıp Said ile görüşen dost ve nurcu olur. Kimse temas etmesin diye onlara evhamlandırmışlar. Hatta heyet-i idare ve gardiyanlar dahi benden kaçıyorlar. Ben de memnun oluyorum ve bu hale şükrediyorum. Sizlerle sureten görüşmediğimden zararı yok. Çünkü bir hanede maddeten ve manen ve ruhen ve kalben ve vazifeten ve fikren ve muaveneten daima beraberiz, manevi görüşüyoruz yeter. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Sübhanehum. Aziz Sıddık kardeşlerim ve hizmet-i Kur'aniye ve imaniyede fedakar ve metin arkadaşlarım. Birkaç gündür sizinle kalemle konuşmadığımdan sıkılmayınız. Şimdi iki noktayı beyan etmek kalbe geldi. Birincisi, El hayru fî mehterahullah sırrıyla teslim ve tevekkülden sonra teselli hissettim. Şöyle ki, bizi hususan çalışkanları tahliye etmeyip ve tefrik etmeyerek tehir etmelerinde inşallah maddi bir zarara mukabil manevi yüz menfaat ve kazanç olacak. Mesela Ankara'nın altı makamatına gönderilen ilmi ve imani ve pek kuvvetli müdafaat şimdi 20 gündür onların nazarlarındadır. Hem onun kıymetli hakikatleri hem alakadarların merakla nazar dikkatlerini celbeden meselemizin safahatı o makamatı elbette lakayt bırakmazlar. Herhalde eğer o hakikatlere mağlup olmasaydılar şimdiye kadar bize tecavüz ve şiddetli işar ve emirler olacaktı. Eğer olsaydı hakkımızda habbeyi kubbe yapanlardan tereşşuhatı hissedilecekti. Demek hakikat galebe etmiş. Olsa olsa tedafi bir vaziyetle bize hafif bir ilişmek olur. Ben kendi hesabıma o netice için şimdiye kadar maddi zarar ve sıkıntılarımın 100 derece fevkinde manevi kazancım var. Sizden her bir kardeşimizi benden ziyade hisseder biliyorum. Demek tahliyemizin tehiri hayırlıdır. Hem çalışkanlardan üç kardeş pek çok nur şakirtlerini buraya gelmekten kurtardıkları gibi haklarında edilen iftiralar vasıtasıyla dahi Risale-i Nur'un bir cihette şimdiki mahkemenin nazarından kurtulmasına bir vesile oldular.
Bu iki kıymetdar kazanç onların hususi tahliyeleriyle bozulacaktı. Hem onların nurlarla pek ciddi alakaları halkın nazarında sönecekti. İkinci nokta meselemiz alem-i İslam'a alakadar eden pek büyük bir vazife-i Kur'aniye ve imaniyedir. Ondan dehşet alan gizli münafıklar ellerinden geldiği kadar küçültmek isterler ve çok ehemmiyet verdiklerinden zahiren ehemmiyetsiz göstermeye çalışıyorlar. Hükümeti ve adliyeyi aldatıyorlar. Mesela nurlara mensup feriklerden ve miralaylardan sarf-ı nazar edip Ankara'da nur talebesi bir nefer askerin elinde zararsız birkaç risale bulunmasıyla buradaki mahkeme meseleyi uzattırmaya vesile ediyorlar. Ve benim şahsımın ehemmiyetsizliğini ihanetler ve taziklerle, tecrübelerle gösterip binler derece şahsımdan ehemmiyetli olan nurların kuvvetli derslerini ve şakirtlerinin sarsılmaz ve susmaz şahs-ı manevilerini nazara almayıp güya ehemmiyet vermiyorlar. Halbuki onun ehemmiyetinden titriyorlar ki o kubbeleri habbe göstermek istiyorlar. Hem tam aldanmışlar. İçimizde yalnız 4-5 kardeşimiz ailevi ticaret cihetinde bu tehirden bir zararları olsa da inşallah pek çok manevi kazançları o maddi zararı hiçe indirecek bir inayet altındayız. <clears throat> O maddi zararı hiçe indirecek bir inayet altındayız. Hiç merak ve telaş etmeyiniz. Vazifemiz sabır içinde şükretmek ve mümkün oldukça nurlarla meşgul olmaktır ve bizden çok ziyade sıkıntıda bulunan mahpuslara teselli vermektir. Said Nursi radıyallahu anh. Bismihi Sübhanehu. Aziz Sıddık kardeşlerim, mücmel bir manevi ihtar ile bir meseleyi kalbe geldiği gibi beyan edeceğim. Altı makamata giden ve galebe eden müdafaatın cevabı gelmiş ve bize tecavüze çare bulamamışlar. Yalnız bir makamın gizli bir işar ile benim fedakar kardeşlerimi benden soğutmak ve şiddetli alakalarını gevşetmek planı var. Zaten çoktan beri beni ihanetlerle ve iftiralarla ve tecritlerle bu kutsi ve uhrevi ve imani alakayı bozmaya çalıştılar. Muvaffak olamadılar. Şimdi nurcuları ürkütmek, zayıf bir damar bulup nazarlarını başka tarafa çevirmeye bazı bahaneleri buluyorlar. İnşallah demir gibi metin nurcuların kahramanane sebatları ve tahammülleri ve mücahid-i ekber olan nurun hakikatleri onun elinde birer elmas kılınç bulunan şakirtlerin şahs-ı manevisinin pek harika fedakarlığı onların bu planını da hakim bırakacak. Evet, cennet ucuz olmadığı gibi cehennem dahi lüzumsuz değil. Sizlere tekrar ile beyan edilmiş. Eski zamanın kahraman mücahitlerine nispeten en az zahmet, ağır şerait ve bu zamanın şiddeti ihtiyaç cihetiyle çok sevap kazanan inşallah halis nurculardır. Ve boşu boşuna badiheva belki günahlı, zararlı giden birkaç sene ömrünü böyle kutsi bir hizmet-i imaniye ve Kur'aniye sarf eden ve onun ile ebedi bir ömrü kazanan nur talebeleridir. Ben kendi hisseme düşen bütün bu hücumlarına karşı pek çok zafiyetimle beraber tahammüle karar verdim. İnşallah kuvvetli, fedakar genç kahraman kardeşlerim benden geri kalmaz ve kaçmazlar. Ve kaçanları da geri çevirmeye şimdiye kadar çalıştıkları gibi çalışacaklar. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahu.
Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela Recep-i Şerifinizi ve yarınki Leyle-i Regaibinizi bütün ruhu canımızla tebrik ederiz. Saniyen meyus olmayınız, hem merak ve telaş etmeyiniz. İnayet-i Rabbaniye inşallah imdadımıza yetişir. Bu 3 aydan beri aleyhimize ihzar edilen bomba patladı. Benim sobam ve Feyzilerin su bardağı ve Hüsrev'in su bardakları verdikleri haber doğru çıktı. Fakat dehşetli değil, hafif oldu. İnşallah o ateş tamamen sönecek. Bütün hücumları şahsımı çürütmek ve nurun futuhatına bulantı vermektir. Emirdağ'ındaki malum münafıktan daha muzır ve gizli zındıkların elinde bir alet bir adam, bidatkar bir yarım hoca ile beraber bütün kuvvetleriyle bize vurmaya çalıştıkları darbe 20'den 1'e inmiş. İnşallah o bir dahi bizim mecruh ve yaralı etmeyecek ve düşündükleri ve kastettikleri bizi birbirinden ve nurlardan kaçırmak planlarını dahi hakim kalacak. Bu mübarek ayların hürmetine ve pek çok sevap kazandırmalarına itimaden sabır ve tahammül içinde şükür, tevekkül etmek ve men amene bil kaderi emine minel keder düsturuna teslim olmak elzemdir, vazifemizdir. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahum. Aziz Sıddık kardeşlerim ve bu dünyada medar-ı tesellilerim ve hakikatin hizmetinde yorulmaz arkadaşlarım. Bu mübarek aylarda ve sevabı ziyade bu çilehanede mümkün olduğu kadar bir meşgale-i Kur'aniye ve Nuriye ile sıkıntılı vaktiniz sarf edilse çok faydaları var. Sıkıntı hafifleştiği gibi kıymettar kalp ve ruhun ferahlarına medar, sevabı yüksek bir ibadet, o nurlarla iman cihetinde iştigal, hem tefekkürü bir ibadet hem İhlas Risalesi'nin ahirinde yazıldığı gibi beş vecihle bir nevi ibadet sayılabilir. Ben bugünlerde kısmen müdafaatla zihnen meşguliyetimden teessüf ederken kalbe geldi ki, o iştigal dahi ilmidir, hakaiki imaniyenin neşrine ve serbestiyetine bir hizmettir ve bu cihette bir nevi ibadettir. Ben de sıkıldıkça 100 defa temaşa ettiğim nur meselelerini yine zevkle tekrar mütalaya başlıyorum. Hatta müdafaatları dahi nurun ilmi risaleleri gibi görüyorum. Eskiden bir kardeşimiz bana demişti, ben 30 defa 10. sözü okuduğum halde yine tekrar ile okumasına iştiyak ve ihtiyaç hissediyorum. Ve bundan bildim ki Kur'an'ın mümtaz bir hassası olan usandırmamak, Kur'an hakikatlerinin bir makesi, bir aynesi, bir hakikatli tefsiri olan Nur Risalelerine de inikas etmiş bulunuyor. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahum. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu dünyada hususan bu zamanda hususan musibete düşenlere ve bilhassa nur şakirtlerine, dehşetli sıkıntılara ve meyusiyetlere karşı en tesirli çare, birbirine teselli ve ferah vermek ve kuvve-i maneviyesini takviye etmek ve fedakar hakiki kardeş gibi birbirinin gam ve hüzün ve sıkıntılarına merhem sürmek ve tam şefkatle kederli kalbini okşamaktır. Mabeynimizdeki hakiki ve uhrevi uhuvvet gücenmek ve tarafgirlik kaldırmaz. Madem ben size bütün kuvvetimle itimat edip bel bağlamışım ve sizin için değil yalnız istirahatimi ve haysiyetimi ve şerefimi, belki sevinçle ruhumu da feda etmeye karar verdiğimi bilirsiniz. Belki de görüyorsunuz. Hatta kasemle temin ederim ki 8 gündür nurun iki rüknü, zahiri birbirine nazlanmak ve teselli yerine hüzün vermek olan ehemmiyetsiz hadise bu sırada <clears throat> Bu sırada benim kalbime verdiği azap cihetinde eyvah eyvah, eleman eleman, ya Erhamer Rahimin medet, bizi muhafaza eyle, bizi cin ve insi şeytanların şerrinden kurtar, kardeşlerimin kalplerini birbirine tam sadakat ve muhabbet ve uhuvvet ve şefkatle doldur diye hem ruhum hem kalbim hem aklım feryat edip ağladılar. Ey demir gibi sarsılmaz kardeşlerim, bana yardım ediniz. Meselemiz çok naziktir. Ben sizlere çok güveniyordum ki bütün vazifelerimi şahs-ı manevinize bırakmıştım. Siz de bütün kuvvetinizle benim imdadıma koşmanız lazım geliyor. Gerçi hadiseniz pek cüz'i ve geçici ve küçük idi. Fakat saatimizin zembereğine ve gözümüzün hadekasına gelen bir saç bir zerrecik dahi incitir. Ve bu noktada ehemmiyetlidir ki maddi üç patlak ve manevi üç müşahedeler tam tamına haber verdiler. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahu. Aziz Sıddık kardeşlerim, Leyle-i Miraç ikinci bir Leyle-i Kadir hükmündedir. Bu gece mümkün oldukça çalışmakla kazanç birden bine çıkar. Şirket-i maneviye sırrıyla inşallah her biriniz 40 bin dil ile tesbih eden bazı melekler gibi 40 bin lisan ile bu kıymettar gecede ve sevabı çok bu çilehanede ibadet ve dualar edeceksiniz. Ve hakkımızda gelen fırtınada binden bir zarar olmamasına mukabil bu gecedeki ibadet ile şükredersiniz. Hem sizin tam ihtiyatınızı tebrik ile beraber hakkımızda inayet-i Rabbaniye pek zahir bir surette tecelli ettiğini tebşir ederiz. Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.